Arkadaşlar video çekmiştim. Yanlışlıkla o hepsini sildim. Ne karakterler çıkmıştı ne. Bak Dani çıkmıştı arkadaşlar. O videoyu koyamadım, ne yapayım. Jackie çıkmıştı, Piper çıkmıştı, Bibi çıkmıştı. Crow çıkmıştı, Leon çıkmıştı, Sandy çıkmıştı. Neyse devam edelim. Ama bir daha videoyu silmeyeceğim arkadaşlar.
Selam arkadaşlar, ben Y B C ve şu an Nono Live'da canlı yayın yapıyorum.
Hemen durduruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar video bitti. Ay video bitti derken o videoyu izledik. Yine keselim. Ben bunu bir hepsini izleyeyim, mega kutu açalım. Arkadaşlar şimdi açıyorum, bismillah. Çıkmadı. Mortis! Mortis! Çıkmadı dedim, gizemli Mortis çıktı. Mortis! Oha! Oha! Mortis çıktı.
I bring you the gift of darkness.
Mort. Arkadaşlar seçelim hemen. Video sonuna doğru oynayacağım, merak etmeyin. Yanlışlıkla oynadım. Arkadaşlar
Ortaya koyayım şunu da. Kimse niye ölmüyor hiçbir takım?
Y B C izlemek isteyenler şimdi izlesin abi.
Şuna vurabiliriz şuna.
Bitti. Şimdi arkadaşlar. Şimdi bir el daha atayım hemen ben bir şu savaş kutusunu açarız. Büyük kutu bu ne? Arkadaşlar oynadım. Şimdi şunu açalım. Bismillah. Çıkmadı. Çıksaydı vallahi şaşardım. Ya karakterlere girdim yanlış. Bir karakter çıksa şaşarım. İki. Bu video değil. Şu o video değildi. Arkadaşlar bir video çıkmıştı ama kestim videoyu onda. Bunları da bakalım. Mor. Ne? Çıkmadı.
Bismillahirrahmanirrahim. Supercell artık bir karakter ver. Bismillah. Ne diyeyim artık ben arkadaşlar? Haklı değil miyim sence? Ben ne acılar çekiyorum. Bir karakter çıkmıyor. Al işte. Ey Supercell bir karakter ver ya. Arkadaşlar beni izleyen, abone olan inşallah herkese şey çıkar. Leon. İnşallah herkese Leon çıkar beni izleyen. Abone olan, like atana. Like atmayan, abone olmayana, beni böylesine izleyenlere inşallah çıkmaz. Frank, Frank güçlendirme.
Açacağım.
Çıkmadı.
Hmm.
kırk saniye.
Hmm.
E arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz?
Kaç tane tam açtın?
Görmeyeli nasılsınız? Zaten hiç görmüyorum da.
Var ya, sen ne esnaftan ölecek gibi aldın ya?
Biraz şundan para kasalım yoksa açamıyoruz.
Ben de diyorum ya, sen
Sen bu renk mi istiyorsun? Başka renk yok ki zaten.
Fark etmiyor mu?
Yok, siyah.
Ya o da kırmızı.
Çıkmadı. Centro.
Bu çok küçük. Bu orta, bu büyük.
Video keselim ben izleyeyim. Arkadaşlar şimdi mega kutu açıyoruz. Bismillah.
Vallahi çok güzel
Çıkmadı. Ne açtım ben şimdi?
Daha ne işler çıkar.
Mortisimiz orada. Lini doldu. Karakter vermiyor Supercell. Ben karakter istiyorum Supercell. Ey sen neler veriyorsun, ben karakter istiyorum Supercell.
Demek ki ben böyle diyorum. Ben diyorum, ben bir işler yapardım. Ben
Çıkmadı.
İyi misin? Kalkın zaten sana dedi. Sen git oğlum iyisin dedi. Önce dedi,
Üç yazdı ve çıkmadı.
tamam dedi. Ondan sonra
Yine çıkmadı.
Sen de
Bul.
Ben
Senin
Ben de seviyorum. Ben de sevmem. Bazen severim.
Para yetersiz. Iıı. Birazcık para kasan burada, karakter vermiyor savaşta.
Ankara'da yaptığımız oldu. Yo. Yo, zaten
Cık.
Hayır biliyor musun böyle şeyleri?
Ne yaptım ben?
Konuşsun da başka.
Arkadaşlar videoyu birazcık ara verdik. Devam edelim. Savaş kutusundan iki yazsa karakter. Supercell bana gıcık. Çünkü karakter vermiyor. Gerçekten Supercell bana gıcık. Dünya kadar kişi var, bana bir karakter vermiyor. Herkese veriyor ya. Gıcık olduğu şimdiden belli.
Hadi.
Ben size önceden belli. Ee, arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz?
Ben
İnşallah karakter. Arkadaşlar bana hiçbir karakter çıkmıyor.
Ay şu mallar bitiyor da onlar bitince tozlu mal o kadar kalmıyordu.
Anne sesini duyuyor. Açılmıyor.
Ama ben geldiğinde yapalım mı? Olur mu
Yok yarın
<laughs>
Yok olacak. Ondan sonra bir canım sıkılıyor ya. Çalışacağım da.
Arkadaşlar bir elmas daha geldi mi mega gidiyor.
Geçen de perşembe cumartesi Perşembe cumartesi işe gittim.
Yarın
Yarın cuma günü perşembe. Yok yok
Ve mega kutu açıyorum. Allah'ım inşallah karakter çıkar ya Rabbim, amin. Bismillah.
Bir de o da olursa tamam ben bugün
Bismillah. Altı yazdı. Geliyor. Baba ne çıkarıyor? Baba Gale'ı yapıştırıyor. Kromatikler üçte bir.
Ben de son diyorum. Zaten ondan sonra bir tek sonuçta çarşısı yapıyorum.
Babayı Gale'ı yapıştırdı. Arkadaşlar bu kariyerimizdeki onuncu Gale diyebilirim.
Bak kolum omzum ağrımaz, kollarım ağrımasın. Dün çok ağrı çünkü. Bir de ayaklarım çok şişiyor benim. Çalıştığım, çalıştığım zaman var ya biliyorsun kollarım kemik kemik.
yirmi altı para. Arkadaşlar bizim kaç karakterimiz var?
Kafamı bile kullanmıyorum.
yirmi beş karakterimiz mi var? Ha evet, Gale'ı çıkarttı.
Slow and steady wins the race. <laughs>
He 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 hey. Arkadaşlar hemen bir Gale'la bir el atayım. Devam edelim. Sonlara doğru zaten oynayacağım. Arkadaşlar devam edelim. Kaç veri veriyor? yüz. Kime versek? Hmm. Kime versem? Hadi Gale'a verelim.
Slow and steady wins the race. <laughs>
Gale'ı seviye yaptım.
Hadi bismillah. Mortis. Ringarabu. Bismillah. Çıktım arkadaşlar, ben görmüyorum da. Bakmadan açtım. Çıkmış mı? Bir bakacağım. Bir bakacağım çıkmış mı o? Ne çıkmış? Ha, karakter çıkmamış. Biraz da savaş kutusu.